Bir baharı hak ettim. Hiç kimseye hiçbir şey borçlu değilim. Kendim atlattım o zor günleri. Geceleri, ayları, yılları. En güzeli de bu bence. Yalnız atlatınca kimseye de minnet etmiyorsun. Sonradan karşına geçip de sana bu iyiliği yaptım diyemiyorlar mesela. Kimseye mecbur muhtaç olmuyorsun. Birisi hayatından çıkmak mı istiyor? Bırak gitsin. Hep sen onlara iyi geldin zaten. Gereksiz kalabalıklar yerine kendinle kal. Gereksiz insanları hayatında tutma, omzuna yük etme. Bir insanın kendinden büyük düşmanı yoktur. Onu üzecek, yargılayacak, kıracak, yıpratacak başka hiç kimse yoktur. Aynı zamanda kendine iyi gelecek, yaralarını saracak, mutlu edecek başka kimse de yoktur. O yüzden bence bir düşün. Kendini sevecek misin yoksa düşmanlık mı edeceksin?